Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir çorba tarifimiz var. Fırında balkabağı çorbası tarifini paylaşacağız ama önce malzemeler. iki dilim bal kabağı, yaklaşık yarım kilo. bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk çorba kaşığı un, bir su bardağı süt, bir çorba kaşığı tereyağı, bir kahve fincanı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz ve beş su bardağı su. Fırında kabak çorbasının yapımına hemen geçelim. Soyduğumuz zaman yarım kilo gelecek kadar hazırladığımız bal kabaklarını ısıya dayanıklı bir kaba aktarıyoruz. Çünkü fırında dedik ya, fırına vereceğiz. Üzerine pul biber, kimyon. Eğer arzu ederseniz kimyon yerine köri de kullanabilirsiniz. Karabiber, tuz ekliyoruz. Bir kahve fincanı kadar zeytinyağı demiştik. Yağı da gezdiriyoruz. Ve artık kabağı önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırına veriyoruz ve yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kabak pişti. Şimdi biz de beşamel sosumuzu yapalım. Tereyağının üzerine unu ekledik. Rengi dönene kadar kavuruyoruz. Un kavruldu. Şimdi soğuk sütümüzü ekliyoruz ve kıvam alana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Bu arada da çok az bir tuz ekliyoruz. Evet, şimdi fırından çıkarttığımız kabakları ekliyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Hemen yağıyla birlikte tabii. Evet, şimdi malzememizi blenderdan geçiriyoruz.
Şimdi artık ölçtüğümüz beş bardak suyu ekliyoruz. Ve çok değil, sadece bir taşım pişiriyoruz. Evet, çorbamız oldu. Çok fazla kaynatmıyoruz. Şimdi kapattık ve sıcak sıcak servise sunacağız. Fırınladığımız bal kabağıyla hazırladığımız çorbamız pişti. Şimdi artık servis tabağına aktararak sofraya götüreceğiz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde değişik tadıyla farklı bir çorba tarifi paylaştık. Artık deneyin demiyorum, deneyeceğinizi biliyorum. Hoşça kalın.